Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Bugünkü konumuz Paribu Coin ne zaman listelenecek? Etrafta birçok bilgi kirliliği mevcut. Sürekli Paribu'yu suçlayanlar, Paribu'ya suç atanlar e, mevcut. Lakin aslında e, hiç de onların söylediği gibi değil. Paribu kesinlikle suçlu değil. Çünkü her şeyi açık bir şekilde adamlar yazmış. Lakin bizimkiler klasik Türk milleti hiçbir şeyi okumadığı için, bodozlama atladığı için sanıyor ki bütün suç Paribu'nun. Şimdi birinci insanların birinci ön yargısı şu. Diyor ki kardeşim ben aldım diyor, hesabıma geri verdiler, Paribu pişmanlıktır. Ya ne alakası var? Adamlar zaten yazmış. Yani çok büyük e, katılım sağlanacağı için e, sistemde böyle şeyler olabilir. Diyor ki adam sırayla gönderimler yapılacak. He, sen sırada değilsen paran hesabına geri iade edilecek. Zaten bunlar sözleşmede yazıyor. Sen de okudun, onayladın. Onayı çaktın, gönderdin. Şimdi de kalkmış Paribu'ya laf atıyorsun, çamur atıyorsun. Şimdi birinci ön yargımız bu. İkincisi de şimdi arkadaşlar bir Mart'ta listelenecek diye bir şey demedi. Adamlar sadece yazdı ki bir Mart'ta hesaba coinler gönderilecek dedi. bir Mart'ta listelenecek mi dedi? Demedi. Herkes bir Mart'ta listelenmesini bekliyor. Tamam, bu aksayabilir. Ne zaman listeleneceğine baktığımız zaman mainnet'in aktif olduğu zaman yazıyor. Mainnet'te birinci çeyreğin sonuna doğru. E şimdi birinci çeyrek ne zaman bitiyor? Mart'ın sonuna doğru. Yani bu ne demek? Adamların Mart'ın sonuna kadar vakti var. Mart ayında listelenecektir demek. Ama bizim insanlarımız ne yapıyor? Hani bir Mart'ta listelenecekti? Niye listelenmedi? E peki bunu sana yetkili ağızdan kim dedi? Kimse söylemedi. Şimdi ben Paribu'nun desteğiyle iletişime geçtim. Birazdan o mesajı da göstereceğim sizlere. Ne zaman listelenecekleri hakkında bir açıklama yaptılar. Onlara da birazdan bakacağız. E, ayrıca zaten Mainnet aktif olduğunda tahtada Paribu T L paritesi açılacak. Açıldıktan sonra da işlemlerimizi yapabileceğiz. Zaten biz de e, Paribu'yu aceleci davranıp önceki videolarda da aceleci davranılması gerektiğini söylemiştim. Gördüğünüz gibi sadece iki hesaptan aldık. Tek hesabımızda altı bin yüz dokuz tane var. on bin T L'lik seçenek bir, altmış bin T L'lik de seçenek ikiden aldık. Şimdi gelelim Paribu'nun bana verdiği cevaba. Ben Paribu'ya şunu sordum. Ne zaman Paribu T L paritesi açılacak? Herkes merak ediyor. Herhangi bir açıklama yok diye. Bakalım ne cevap vermişler. Evet arkadaşlar, gönderdiğim mesaja cevap olarak şu geldi. Paribu T L piyasası Paribu Coin Mainnet'in aktif edilmesiyle birlikte aynı gün açılacaktır. Konu hakkında kesin bir tarih bulunmamakta olup Mart ayı içerisinde işlemlerin açılması öngörülmektedir. Yani Mart ayında Paribu T L paritesi açılacak. Yani aceleci davranmaya gerek yok. Eğer bir şey alıyorsak bunu da araştırmamızı yapmamız gerekiyor. Okumamız gerekiyor. Adamlar ne demiş? Peki neden Paribu bir Mart'ta ko-, tok-, şey, coinlerini insanların hesabına göndereceğini söyledi? Çünkü zaten hani ne olur ne olmaz adamlar garantiye aldı. Bir ayın yirmi birinden yirmi beşine kadar Ön satış devam edecekti. E, ola ki yirmi beşine kadar devam etti. Gönderimler de aksadı ya da bir şeyler oldu. Adamlar birine kadar göndereceğiz dedi. Ve ayın yirmi birinde yaklaşık birkaç saniyede ön satış bitti. yirmi üçünde de hesabımıza gönderdiler. Umarım arkadaşlar bu bilgilendirmeyi beğenmişsinizdir. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı, aynı zamanda gerekli tüm bilgileri, tüm gelişmeleri Telegram kanalımda bulabilirsiniz. Ana sayfaya linklerini bırakıyorum. Hoşça kalın.